Ana şarteli açıyoruz. Tamam. Şu anda zaten manuel olarak çalıştıracağız biz bunu. Bak, manuel kumandaya gidiyoruz. Start diyorum, tamam mı? Start açıyoruz. İleri yön. Bu da geri yön. Geriye geliyor şu anda makinemiz.
Yavaş olsun abi, hızlı alma.
Yavaşla. Bu da geriye geliyor. Tamam. Şeyi oynatmıyoruz değil mi Hasan abi? Diğer sadece şurada ileri geri.
Yok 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 yok.
Açtık. İleri.
Bak aynen.
Bu da geri. Başka da bir şey yok.
Ahmet.
Stop.